Merhabalar, ben Ayşe Abla. Nescafe'mi içerken aşk, iş, sağlık, para açılımınızı yapmak istiyorum. Bu arada bütün İslam alemine de hayırlı cumalar diliyorum canlarım. Hadi bakalım kısa kısa bir geçiş yapalım. Aşk hayatınızda, iş hayatınızda, aşk, sağlıkta neler olacakmış? Evet koçlar, aşk hayatınızda yeni başlangıçlar içine girebilirsiniz. Yeni ilişkilerin başlama zamanı. Bitmekte olan ilişkileri tekrar iyileştirme, yapılandırmaya çalışabilirsiniz. Araya giren sevgili dostlar ve arkadaşlar sayesinde belki kırgınlık ve küskünlük içinde olan koçlarda bir barışma gündeme gelebilir. İş hayatınızla ilgili netlik, kafanızdaki soru işaretlerine cevap bulacağınız, ustalık ve kariyerinizde artışların olacağı, bir ortaklık ve sözleşmenin olacağı bir dönem. İş yerinizde kıskanılıyor olabilirsiniz. Kıskanç ve fesat insanlara karşı da gardınızı alın diyorum. Olumlu gelişmeler var. Sağlıkta stres kaynaklı baş ağrıları, uykusuzluktan kaynaklanan fiziksel yorgunluk var. Birazcık kendinize dikkat edin ve vitamin almanızı öneririm. Beklemediğiniz bir yerden elinize geçecek bir para sizi olumlu derecede rahatlatacak. Bir yatırım yapmayı düşünebilirsiniz. Bir ev almayı düşünebilirsiniz. Hatta bir araba söz konusu. Bir kayıp olan, bir para kaptırmış olan koç kardeşlerim de işte bununla ilgili olumlu geri dönüşlerin olacağının müjdesini verebilirim size inşallah. Evet canlarım, sevgili boğalar. Boğalar aşkta hüznün ortadan yavaş yavaş kalktığı, istediğiniz ve düşündüğünüz duygularınızın ve fikirlerinizin partneriniz tarafından da yavaş yavaş kabul gördüğü bir dönem başlıyor. Dilek kapılarınız ardına kadar açık, ikili ilişkilerinizde olumlu gelişmeler var. Hatta bir çocuk yapmaya karar verebilirsiniz. Sürpriz bir bebek sizi şaşırtabilir. İş hayatınızda iyi bir kadının sayesinde sıkıntıda olduğunuz bir konuda, bu amiriniz olabilir, iş arkadaşınız olabilir. İyi bir kadının sayesinde olumlu gelişmeler yaşayacaksınız. Yeni işe girebilirsiniz. İş değişikliği gündeme geliyor. Bir kararsızlık var. İki teklif arasında kalabilirsiniz. İkisi de birbiriyle eşdeğer. Biri biraz daha iyi imkana sahip. <clears throat> Bununla ilgili derin düşünceleriniz olabilir arkadaşlar.
Sağlıkta kalp kırgınlığı gözüküyor. Kalp kırgınlığı ve hüzün gözüküyor. Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Bazı boğa kardeşlerimiz de mide ağrılarıyla ilgili, eklem ağrılarıyla ilgili sıkıntı içine girebilirler. Rabbim şifa versin. Parada değer kapılarınızın ardına kadar açıldığı, finans ve kariyerinizde yeni başlangıçların olduğu bir dönem. Sevgiyle, mutlulukla, sevinçle karşılayacağınız olumlu gelişmeler var. Hadi bakalım diyelim. Evet, sevgili ikizler, aşkta yeni başlangıçlar, evliliğe adım atma, evlilik sözleşmeleri gündeme gelecek. Manevi olarak çok güçleneceğiniz ve artık kararların size bağlı olduğu bir dönem. Biraz psikolojik yorgunluk yaşanmış olabilir. İş hayatınızda iyi bir insanla bir ortaklığa girebilir bazı ikizler kardeşlerim. Çalışan ikizlerimizde maaşları ile ilgili olumlu gelişmeler var. Birimin değiştirilmesi olabilir. Ağır proje altına girebilirsiniz. Biraz zorlama var ama inşallah Allah yardımcınız olur. Geçmişte yaşanmış hataları, sıkıntıları da arkanıza bırakmak istiyorsunuz sevgili İkizler Burcu. Sağlıkta bir ameliyat söz konusu olabilir. Yakın çevrenizden, ailenizden birinin bir hastalık durumu söz konusu olabilir. Rabbim şifa versin. Bununla ilgili bir koşuşturma var. Özellikle bayan ikizler göğüs ağrılarınızda göğüste bir kitle gündeme gelebilir. Bazı ikizlerimizde de diş ağrıları ile ilgili sıkıntılar var ama korkulacak bir şey yok. Parada beklenen haberlerin geldiği, kredi müracaatınız vardır. Bir para vaadinde bulunulmuştur ya da bir miras olayı vardır. İşte bunun gerçekleşeceği, parayla ilgili olumlu bir dönemin başladığı müjdesini verebilirim. Sabrınızın karşılığını alıyorsunuz sevgili İkizler Burcu. Ve sevgili yengeçler, aşkta yenilik var, evlenme var, nişan var, söz var. Karanlıktan çık, ruhunu aydınlat, ne yapmak istediğine karar ver. Bolluk ve güven duygusu içinde kalmak istiyorsun, huzurlu olmak istiyorsun. Bu birazcık da senin elinde, inatlaşmaktan vazgeçersen. İşte çok enerjini yoğunlaştırman gereken bir dönem. Biraz çalışmaya istekli olursan bütün kapıların sana açıldığını göreceksin. İyi bir insanla bir mukavele, bir sözleşme gündeme gelebilir. Yeni teklifler alabilirsin sevgili yengeç burçları. Kendi iş yerini açmayı düşünebilir bazı yengeç kardeşlerimiz. Sağlık konusunda yakın bireylerden birinin bir sıkıntısı olabilir. Bir hastanede sabahlama durumunuz olabilir. Allah muhafaza, varsa da geçmiş olsun. Biraz tansiyon iniş çıkışlarınız var. Eklem ağrılarınız var. Dikkatli olun. Manevi olarak da çok yoruldun. Psikolojin çok bozuldu. İşte bunların da yavaş yavaş düzeldiğini göreceksin sevgili yengeç. Parayla ilgili mutluluk verici gelişmeler var. Evet, bir para olayınız gündeme gelecek ve bu parayı da yakın çevrenizdeki insanlarla değerlendirmeyi düşünebilirsiniz. Bazı yengeçlerimizin de borç, hiç ummadıkları bir yerden bir borç olayı gündeme gelebilir. Unutulmuş bir borç. Bu birazcık canınızı sıkabilir ama yakın çevrenizdeki birinin desteğiyle bu borçtan kısa zamanda kurtulacağınızı söyleyebilirim. Evet canlarım, her şey diyorum tabii ki dil sürçmesi. Her şey gönlünüzce olsun. Rabbime emanet olun. Sizleri seviyorum. Sizlere saygı duyuyorum. Allah'ıma emanet ediyorum ve sizi kokulu kokulu öpüyorum. Hayırlı cumalar diliyorum.